Duvarları çatlak, tavanı dökülmeye hazır. Temelinde bitlerin, karıncaların, ince bacaklı böceklerin gezindiği ihtiyar evlerde zamanı çekip üstümüze örtüyoruz kirli ve açık yerlerimizi. Bir şey mi var sandık diplerinde saklanan, merdiven altlarında unutulan, ahır köşelerine atılmış paslı çivilerine asılmış duvarların? Nedir bizi bağlayan bütün bunlara ve geçen zamana? Siz oturdunuz mu hiç kıldan ince uçurumlarda? Biz yatıyoruz her gün beli bükülmüş duvar diplerinde. Uykumuz ürkek ceylanlara benziyor, bazen yorgun taylara. Biz sessiz ve kaygan zemin üstünde unutmuş ve aldırmaz görünüyoruz gıcırtılı merdivenlerden çıkan ölümü. Biliyoruz, işliyor saat tıkır tıkır. Her yerde ve her şeyde sesini çizerek sonsuzluğa, tıkırtıların, kımıltıların ve uzayan ağaçların ve aklın dar yalnızlığında.